Evet arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzdaki konu muhabbet kuşlarının kendini kabartma nedenleri ve tedavi yöntemleri olacak. Muhabbet kuşlarımız kendini kabartır ve halsiz olur. Genelde bununla ilgili çok soru geliyor sizlerden. Neden böyle olur diye. Bazen hayvanlarımızı açık havada balkonlara asıyoruz. Bazen işte kapı pencere açıyoruz. Çok hassas ve narin hayvanlar olduğu için burada ceyranda kalmasından dolayı bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Fazla yeşillik vermiş olabilirsiniz, sulu yeşillik. Bu da hayvanın midesini bozmuş olabilir ve ishale baş çevirir bu e, durumlar. Öncelikle hayvanımızı sıcak tutmamız gerekmekte. Sıcak tutmak için kafesin her tarafını kapatıp sadece ön panelin açık kalması yeterli olacaktır.
Mehmet abi, bu kanalında kuş boku var.
Bir içerideki sıcaklığı biraz daha arttırmamız lazım normal oda sıcaklığından. Daha sonrasında pirinç kaynatıp suluğun yarısına kadar kaynattığımız pirinç suyunu ekleyip suluklarıyla beraber asmamız gerekiyor kafeslerine. Ek bir besin vermek e, gerekmiyor bu durumda. Yem olarak da mevcuttaki yemi kaldırıp yerine aspur, kanarya yemi dediğimiz aspurdan koymamız gerekmekte. Bunu yaklaşık üç dört gün boyunca sadece aspur vermemiz gerekiyor. O bir iki günde gerçekleşecek bir tedavisi olmuyor maalesef. O midesindeki suyu almış oluyor aspur dediğimiz yem. E, ve bu şekilde ufak ufak hayvanımız düzelmeye başlıyor. E, oldu ki hayvanımızda ishal yok ama kendini kabartıyor. Bu sefer yine aynı şekilde kuşumuzun kafesin etrafını yine kapa- kapatıyoruz. Sadece ön taraf açık kalacak şekilde. Bu sefer suluğumuza yedi sekiz damla e, limon damlatıyoruz. Her gün limonlu suyu tazeleyecek şekilde üç gün peş peşe bu e, sistemi tekrarlıyoruz. Daha sonra bir iki gün taze su verip üç gün yine limonlu suyla tedavisini gerçekleştirebiliyoruz. Yine aspura devam edebiliriz isterseniz burada. Hani rahat yenmesi açısından. Evet, bu sistemi uyguladıktan sonra kısa sürede hayvanımız kendisine gelecektir. Geldikten sonra yine vitamin ve mineral takviyelerini lütfen yapın ki hayvan bir an evvel kendini toparlasın. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve abone olunuz. Bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz. İyi günler dilerim.